Güzel bir ayakkabı. Gerçekten güzel. Çok beğendim. Selamlar. Bugün sizlere klasik ayakkabılar serisinden yeni bir modeli tanıtmaya çalışacağım. Karşınızda Adidas'ın en klasik modellerinden birini görüyorsunuz. Adidas'ın Gazelle modeli. Yedek bağcığımız gelmiş. Adidas'ın Gazelle modeliyle alakalı kısa birkaç bilgi vermek istiyorum. Bu model yine bin dokuz yüz altmış altı yılında ilk defa piyasaya sürülüyor. Yine günlük kullanım için sürülmüyor. Antrenman ayakkabısı olarak piyasaya sürülüyor. Bu model Gazelle, klasik Gazelle serisinin biraz dönüştürülmüş, değiştirilmiş hali. Bu Gazelle Indoor modeli. Indoor modeli özellikle handball antrenmanları için geliştirilen, tabanıyla, üst yapısıyla biraz değiştirilen bir model. Yani çok eski ikonik modellerden birini görüyoruz. Şimdi kısaca teknik özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Üst tarafında klasik bağcıklarımız, yine çok güzel dokusu olan klasik bağcıklarımız. Klasik bağcıkların içinden geçtiği nobuk bir parça. Ön yan taraflarını ve ön tarafını farklı bir yapı ve dayanıklılık katma amaçlı yerleştirilmiş nobuk bir katman. Yine yan tarafında üç tane yine deriden Adidas'ın o klasik üç çizgisi ve modelin o parlak ikonik halini görüyorsunuz. Ayakkabının arka tarafında yine nobuk bir parça eklenmiş. Üzerinde Adidas'ın yine amblemini görebiliyorsunuz. Ayakkabının sayası tamamen deriden, mumlu deriden inşa edilmiş bir modelden bahsediyoruz. Gerçekten güzel. Ayakkabının dilini ve buradaki klasiğini görüyorsunuz. Ayakkabının dili de aynen saya gibi deriden üretilmiş. İç tarafına baktığımızda şöyle ayakkabının deri bir astarı var. Arka tarafı aşil tendonundan bütün bileğinizi saran kısım astarlaması deriden, diğer kısımları kumaş malzemeyle astarlamışlar. Gayet güzel olmuş. Burada yine üst tarafı deri, alt tarafı sentetik olan çıkarılabilir antibakteriyel bir tabanlığımız var. Şöyle içini de göstereyim sizlere. Adidas'ın birçok ayakkabısının iç kısmında bağlantı dikişleri varken bunda bir dikiş göremedim. Şimdi ayakkabının birazcık da tabanından bahsedeyim. Yine Adidas'ın e, bu modelin en klasik o yoğun, hafif saydam, sakız kıvamındaki kauçuk dayanıklı bir orta ve alt taban görüyorsunuz. Yani bunda ekstra bir eva taban falan yok. Hakikaten saydam. Şu an siz görmüyorsunuz ama ben buradan içine baktığımda ayakkabının ön tarafında ışık huzmelerinin içeri girdiğini rahatlıkla görebilirim. Çünkü dokusu saydam. Yani bu kauçuk hem yan taraf hem alt taraf dayanıklı, dokulu kauçuk bir malzemeden üretilmiş. Klasik Gazelle modelinden daha farklı bir yapıya sahip bir tabandan bahsediyoruz.
Bu klasik Adidas'ın son sekiz on yıldır, özellikle on on beş yıldır değişebilir tarihler, e, izlediği bir politika var. Klasik modelleri ara ara tekrar piyasaya sürmek yoğun bir şekilde. Bu senenin, bu dönemin şanslısı Gazelle Indoor modeli özellikle. Klasik Gazelle'i daha çok görüyoruz ama bu model bu sene sekiz on on beş tane bir sürü, tabii ki ülkeye göre değişiyor, seriyle piyasaya sürülmüş. Bu onların arasında bence malzeme olarak birazcık daha üstünde. Zaten fiyatlandırmaları da farklı. Bunda büyük etkisi vardır. Birçok Gazelle Indoor modelinde ayakkabının dili sentetik malzemeden ya da sayanın bir kısmı sentetik malzemelerden üretilmiş. Bunun tamamı nubuk ve mumlu deriden ve altında tamamen kauçuktan imal edilmiş. Klasik bir ayakkabı. Burada şöyle bir ayrıntı paylaşmak istiyorum. Stan Smith Superstar'ı kullanmadım. Forum, Gazelle, Campus, Samba arasında. Bunların birçoğunda benim geniş taraklı ayaklarımda bir sorun yaşamadım. Ama Samba O G modeli ön tarafa doğru çok hızlı bir şekilde daraldığı için bunlardan farklı olarak geniş taraklı ayaklar için çok konforlu olacağını düşünmüyorum. Bu modelde öyle bir sorun olmadı. Sadece bir denedim. E, bir sorun görünmüyor. Tabii ki uzun süre ayakta kaldığında ne olacak onu bilemem. Ama bu ayakkabıyı tercih etmek isteyenler ki zaten bunu bileni seveni çoktur. Ama yeni kullanacaklar için söylüyorum. Bu çok konforlu, orta tabanı böyle işte çok yumuşak, böyle hani bazı markaların o konforlu ayakkabılar gibi düşünmeyin. Bunu doğal bir yürüyüş ayakkabısı olarak da düşünebilirsiniz. Daha sert, daha dokulu ve daha tasarımı ön plana çıkmış bir ayakkabıdan bahsediyoruz. Sağlam, uzun ömürlü olacağını düşündüğüm bir modelden bahsediyoruz ama çok büyük konfor arayanlar için tercih edilir mi bir tartışma konusu. Adidas'ın bu en klasik, merak ettiğim, benim de sizler gibi merak ettiğim modelini görme şansım oldu. Malzemesi çok güzel. Hepsi için aynı şey söylenir mi bilemiyorum ama bunun malzemeleri çok güzel. Renkleri çok güzel ama fotoğraflarda çok daha güzel duruyordu. Onu da ekleyeyim. Malzemesi güzel. Yedek bağcık olayı farklı bir şekilde. Yani tabii ki bağcık zor bulunan bir şey değil ama bu bence ince bir ayrıntı, güzel bir ayrıntı. Onunla da kullanabilirsiniz. Birçok şeyle kombinleyebileceğiniz çok şık bir ayakkabı. Ben şık birçok şeyle kullanabileceğim ayakkabı arıyorum derseniz güzel. Ama ben çok yumuşacık bulutlar üzerinde yürümek istiyorsam bu doğru tercih olmayacaktır. Adidas'ın klasik ayakkabılar serisine yeni bir bağlantı eklemeye çalıştım. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Yeni modellerde, yeni ayakkabılarda, yeni incelemelerde görüşmek umuduyla. Hoşça kalın.